Giyinip boyansan da renkler üzerinde solar, ruhun siyahsa. Boş vermeyi öğren. Hayatındaki herkesin kalması gerekmiyor. Bir yandan korkun, bir yandan umudun varsa iki kanatlı olursun. Tek kanatla uçulmaz zaten. Sonra gülüşün geldi aklıma ve içimden dedim ki yine gelsen yine severim seni. Adının ne kadar güzel olduğunu ancak sevdiğinin ağzından duyduğunda anlarsın. Mesafeli olmanın en iyi yanı budur. Kararlarını sorgulayamazlar, düşüncelerini yargılayamazlar ve sen izin vermedikçe hayatına dahil olamazlar. Gidenler sanıyor ki kalanlar her gün ağlıyor. Sen radyoyu kapattın diye şarkılar yarıda kalmıyor. Çok doldum, çok yoruldum, çok kırıldım, çok çabaladım. Böylesine güzel bir gökyüzünün altında bu kadar kötü insan nasıl yaşayabiliyor? Ne tuhaf değil mi? Sahip olmadığın birini kaybettiğini sanmak. Sana kötü haberlerim var. Yokluğuna alışıyorum. Alıştırma. Zor değil mi? En sevdiğin insanlar tarafından kırılıp kırıldım diyememek. Ben Ömer Hançeri. Yüreğinizde güzellikler biriktirin, sevgi biriktirin, hoşgörü biriktirin, sadakat biriktirin, merhamet biriktirin. Kötülüklerden, fitnelikten, fesatlıktan, art niyetten kendinizi uzak tutun. En güzel sevgidir insan sevgisi. Yüreğinize hep insan sevgisi biriktirin. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benim candan, yürekten dostlarımsınız. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı yorum, beğeni ve paylaşımlarla desteklemeyi, bu özel çalışmalarımızı WhatsApp'tan dostlarınızla paylaşırsanız mutlu olurum. Saygılarımla.